Burası Mecitözü'nün belediyesi.
Bak orada yazıyor.
Şimdi belediye.
Ne yazıyor? Mecid ne? Mecitözü Belediye Başkanı yazıyor.
Evet. Şimdi Çorum geldik burada. Yani
Şurası ne acaba? Bak orada da bir şey var Mina.
nerede?
Şuradaki ev gibi yer ne acaba?
Ha, orasında
Kendi memleketimiz ama biz de bir şey bilmiyoruz desek yeri.
lokanta varmış belki. Evet, lokanta varmış şurada.
Orası lokanta.
Bak. Burası hükümet konağı.
Aa,
Hükümet konağı yazıyor.
ne kadar da büyük.
Kaymakamlık demek ki burası herhalde.
Orada ne yapılıyor?
Yine bak.
Devlet işlerini orada yapıyorlar.
Bak asansör var.
Aa, asansör.
Bak aşağı tarafa. Buranın pazarı neredeydi Mina, hatırlıyor musun?
Evet, aşağıda bir yerlerde. Yok, yukarıdaydı.
Aşağı... Hayır, aşağıdaydı.
Burada park olur mu?
Ha, aşağıdaydı.
Burada park.
Park vardır ama nerede bilmiyorum.
Aşağılarda bir yerlerdeydi. Oradan bir kere civciv vermişti bize.
Evet, civciv vardı değil mi?
Ama ölmüş.
Ömer sen hatırlıyor musun buranın pazarını?
Aşağıda bir kere civciv vermiştik, ölmüştü.
Ben hiç gelmedim ki buraya.
Geldin ama küçüktün, hatırlamıyorsun.
Evet ben.
Orası çok aşağıda. Çok aşağı inmemize gerek yok.
Tamam.
Şurası ne binası bilmiyorum ama. Bir şey binasıdır ama.
Kapalı yazıyor.
Ne yazıyor?
Kapalı yazıyor.
O bir şeyin binasıdır ama bilmiyorum.
Kapalı yazıyor şurada.
Yani karakol, hastaneler falan onlar arka tarafta kaldı. Ta yukarı tarafta. Çok büyük değil ama gelişmemiş.
Bu da Alo.
Kırtasiye yazıyor. Araoğlu.
Evet, bir gidip bakalım mı?
Bir bakalım ne varmış.
Kırtasiye değil mi? Yok canım, kırtasiyenin neyine bakacaksınız?
Neler var?
Gel bak şurada oturma yeri var. Orada biraz gölgede oturalım. Ömer'le oturun bakayım oraya.
Banka.
Ha, bankası da varmış bak.
Oradan para çekiliyor. Para çekiliyor.
Gölgede oturun biraz. Aa, burada Atatürk heykeli varmış.
Ha?
Bak şurada. Gel gel.
Evet şurada.
Ne?
Ha, buradan giriş yok ama.
Erkel var.
Giriş yok ama. Öbür taraftan giriş var Mina. Geç Ömer sen de.
Ablam var.
Kaçak geçiş yaptık. Normalde girişi şurada. Şimdi oku bakayım, duymadım.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Kız. Sesin çıkıyor. Ha.
Buradan sonra
Demek ki Mecitözü'nün merkezi burası.
merhaba.
Allah aşkına. <laughs> Ömer.
Merhaba arkadaşlar, şimdi tanımdayız.
Acaba bu Beyza ne kadar böyle toplanan Münir
Mecitözü'ndeyiz.
Mecitözü'nde.
abla?
Mecitözü'ndeyiz. Şimdi gezeceğiz. Maske çıkar. Ay kaldır.
Mina bizi göstermiyor. Nereye geldiğini de söyle.
Şimdi markete geldik.
Tamam, çevirebilirsin mesela.
Arkadaşlar şimdi marketteyiz. Hangi market?
Ayvaz Gıda.
Ha?
Ayvaz Gıda.
Azaz gıdaymış.
Ayvaz Gıda, evet.
Şimdi geziyoruz.
Ha.
Böyle oyuncaklar var, size göstereyim.
Bu ne?
Arabalar var. Eren
Ömer gel Ömer.
İpayeti.
burada şey olsaydı alırdı.
İpayeti. Ne?
Ee, hem Ecrin ne de bir de Aliş.
Bu ne? <laughs> Bakayım ben de.
Neymiş? Bakın arkadaşlar böyle.
Bakayım bakayım da ben.
Hadi gidelim, dondurma bakacağız.
Aa dondurma evet.
Heh.
Telefonu çok kötü. Bilen işi çok sürer mi acaba?
Şimdi var.
Yeni dondurma gelmiş.
Ay şuna göz kulak ol ben gideyim.
Evet arkadaşlar şimdi Magnum alacağız. Ömer gel, Magnum dondurma alacağız.
Marco, Marco.
Anne yedili var.
Mina.
Yedili var.
Hı hı.
Şu şekilde. Hangisinden istiyorsunuz?
Marco, Marco.
Burada tekleri de var.
Ben Magnum istiyorum.
Ben de.
Gel bak burada başka dondurmalar da var.
Hangisinden istiyorsun?
Hayır normal olanından al.
Oraya bak.
Marco burada.
Hem gel bak burada da var.
Hangisinden istiyorsun?
Nerede var?
Bak sembel falan da var. Hmm.
Şu sanki şu güzelmiş.
Hangisi?
Marco, Marco.
Magnum alacağım.
Ben de.
Ömer.
Antep fıstıklı bu neymiş?
Marco.
Bu klasikmiş.
Aa burada Marco. Burada.
Bu da beyazmış. Hangisini istiyorsunuz?
Ömer hayır.
Hmm, beyaz olur, siyah.
Ömer. Ömer. Bekle ben sana alacağım.
Defne bir dakika. Hangisini aldın?
Siyah. Siyahlı.
Kakaolu ne?
Kakaolu.
Beyaz. Beyaz.
Bademli de güzel oluyor, beyaz da güzel oluyor.
Ha, tamam ben de beyaz.
Ben beyaz istiyorum.
Ben de beyaz.
Ben sana bağırtma beni. Ben sana alacağım dur.
Ben de beyaz.
Kakaolu mu istiyorsun?
Beyaz. Hmm. Hangisini alsam?
Karar ver. Kakaolu mu istiyorsun?
Evet, kakaolu. Kakaolu aldım.
Bademlisi de güzel oluyor.
Bakayım. Bu da güzel olur.
Ben bunların küçüklerini alayım. Şöyle paketler.
Onu başka zaman alacağım ben.
Bunların pakettekiler daha iyi.
Şuradadır o.
Ne kadar acaba?
Yedili kaç T L acaba? Yedili de var. Şimdi karar verdim arkadaşlar. Bademli aldım.
Bunlar ne kadarmışsınız acaba?
Böyle.
Tamam, sen şimdi dolanabilirsin markete. Ben onu
Evet, şimdi ben size marketi tanıtayım. Evet, bebek.
Ömer sen biz de bundan alalım. Hangisini yersin? Onlar o bak, onu alamayız. Hayır, kız şey yap.
Al, ben veririm manyak.
Hayır canım yok ya ne gerek var ona.
Bundan alalım, gel sana vanilyalıdan alayım.
Ya of ya.
Yaklaşma buraya, sesleri çok geliyor. Burası neresiydi? Mecitözü'nün ne marketiydi?
Onu unuttum abi, söyle değil mi?
Yani Mecitözü'nün marketi bayağı büyükmüş. O kadar kötü değilmiş.
Evet. Çok büyük, çok güzel.
Tamam, şimdi dışarı çıkalım. Önce kasaya gidelim, paramızı ödeyelim. Ondan sonra bir çıkalım dışarıya da bakalım.
Evet.
Ömer? Sen gelene kadar ben ücretini ödedim.
Ben dışarı mı bak?
Hı, tamam anne. Şimdi.
Onu geçtiniz.
Ben dışarı çekeceğim.
Ee, sayın abla elli kuruş fiyat farkı var.
Dışarı ben çekeceğim.
Şu elli kuruş pahalı bunda.
Ha öyle mi? Bademli aldık ikisini sanki biz.
Antep fıstıklı birisi.
Yanlış almışsın.
Aa, yanlış almışım.
elli kuruş alayım isterseniz, fark etmez.
Antep fıstıklı seviyor musun Mina? Yer misin? Yemezsin. Git bademliyle değiştir.
Buyurun. Şöyle yapacağım.
Bademliydi demek ki karıştırdı orada.
He? Sıkıntı yok.
Bu kimin peki?
O benimki. Mina kendininkini getirecek şimdi.
Efendim dokuz lira iki ürün.
Evet, şimdi Mecitözü'nde dolanarak yiyeceksin. Hadi geç bakalım. Ömer'le.
Yine altmış tane var değil mi?
Dondurmamı açamadım.
Sen de onu mu aldın?
yedi tane var.
Ay çok güzelmiş. Hadi gel bakalım. Yürüyün önden.
Dondurmamı açamadım ben.
Açayım. Ben açayım.
Mina tarif et, burası ne mesela?
Burası şu an e, Mecit Önü. Tut benle Ömer'inkini açayım.
Ne?
Mecit Önü.
Mecitözü.
Sözü değil önü.
Sözü.
Hayır, Mecitözü.
Ha.
Sözü.
Mecit, Mecit ne? Sen ne diyorsun?
Mecit Önü.
Hayır, Mecitözü. Mecitözü'nün bak saat kulesi var orada Mina.
Hı?
Şurası Mecitözü'nün saat kulesi. Sen biliyor musun onu?
Hı hı.
Normalde Çorum'un saat kulesi var ama bu da Mecitözü'nün saat kulesi kulesi.
Orası saat Forumun da var.
Evet. Tarif et bakalım burada ne var?
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bu çok sert.
Ee,
<laughs> Biraz yersen yumuşar.
burada işte kahve falan içiyorlar. Burada araba yapıyor.
Yani bizim Mecitözü'müz, kasabamız bu kadar.
Burada oturup dinleniyorlar.
Kasabamızın merkezi.
Herkes görüşürüz.
Ben buraları hiç
Aslında bak kaymakamlık, jandarma, her şey var da şu aşağı taraflarda onlar. Mina, sen dondurmanı yemeye devam et. Biz bugün bitirelim bunu.
Evet, bu bitirelim. Beğenmeyi, abone olmayı ve takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.